Efendim merhabalar. Bagcanamu serimizin 7. bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Görüldüğü üzere şamanımız 109 level, %36 gibi bir exp kasmışız. Gayet güzel kasılıyor kendisi. Daha otağımız bir günü var. İnşallah yetişecek 110 levele. Ege'den takviye itemlerimiz geldi. Bu videonun büyük çoğunluğu bahsederek geçiyor olacak. İşte pazarlar, alsat vesaire. Çünkü bayağı bir item var. Göstereceğim sizlere de. Onun dışında petimizi 90 level yapacağız. Mamasını eğer tamamlayabilirsek, gerçekten çok mama istiyor. 32 milyon az değil. Gerçekten çok fazla. Onu ayarlamaya çalışıyor olacağız. Bakalım bu videoda başka neler daha yapıyor olacağız. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepimize iyi seyirler. Hadi başlayalım. Efendim ninjamızı hemen nickini de yaptık. Zaten bu ninja kullanacağımız bir ninja değil bizim için şu noktada. Bunun bir kısım itemi pazara gidecek, bir kısmı işte suraya gidecek. Bunlardan kademeli kademeli bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle şu suramıza geçici bir silah olarak son derece güzel olacaktır. Zira bu kuşak yine suramız için geçici de olsa çok kıymetli kullanabileceğimiz bir kuşak olacak. Onun dışında pet kullanacağız. Şu seterel ayakkabıyı kullanacağız. Ben bunların hepsini bir ayarlayayım, göstereceğim sizlere. Şöyle bir lazım olabilir diye bir bilezik koydum. Bunu satabiliriz. Kesin değil. Petler bu Berserker Talim Engel bize blok vermesi bakımından kıymetli bir pet. Zaten satılmaz, para etmez şu an HP oranları düşük olduğu için. Ama gününden dolayı 760'ta bu satılacaktır, iyi para edecektir. Bu pet satarız. Zira Alastor peti yaptık biliyorsunuz. Haricen zaten tip 5'tir bu pet. İyi bir fiyata gidecektir 30 won civarına. Şöyle bir tılsım aldım. Buz karanlık Yuhara'da kıymetli biliyorsunuz ki ufak tefek Hidra'ya da öyle eğlencesine girersek lazım olacaktır. Onun dışında yeni silahımız bu olacak. Yani daha kaliteli bir Zodiac bıçak bulursak elbette işler değişir ama bunun elementi, metni, gücü vesaire hani zekası olmasa da bizim için okey. Yine güzel bir kuşak. 9 Zodiac'lı 23 emiş olması için de hiçbir sıkıntı yok. Bu da güzel kuşağımız. Ayakkabımız 30 STR olacak. Kolyemiz 8 metinli bir 2000 IP cennet kolye. HP değerli biliyorsunuz. Kalkanımız çok güzel. Güç şeytan ork blok. Patron beceri -5. Çoğu yerde bizim işimize yarayacaktır. Ruh kemerinin bir numarası yok. Cuma Zodya için güzel bir tılsımımız var. Yine kirin mutlaka lazım olur. Bir kirin ayakkabı. 35 STR'de bir de küpe aldık. Yine de bahsettiğim üzere zırhımız eksik, kaskımız zaten var. 5 karşı koymalı kaska ihtiyacımız olmayacaktır diye tahmin ediyorum şu noktada. Bir zırh bakacağız. Yani çarımız bunun dışında ufak tefek okey gibi. Simyalarla uğraşacağız. Şimdi geri kalan itemleri bir pazar çara koyalım. Size direkt pazar çarda gösteriyor olacağım. Efendim pazarımızda da 15 won satış olmuş. Bir tane 30-20 gitmiş. Tılsım. Bir de 15 şimşek girmiş. Tam bir bileziğimiz vardı, o gitmiş. Şöyle 15 won'u vereyim ben Sura'ya. Malum para lazım.
Ardından Ninja'daki itemleri yavaş yavaş buraya doldurup camdan bir bakalım. Efendim itemleri topladım. Bunların hepsini bir pazar yapacağım. Pazarın size tafsilatını tabii ki de gösteriyor olacağım. Bayağı bir şey var koyulacak. Efendim pazarımızı kurduk. Şöyle uzun uğraşlar sonucunda göstermem gerekirse 21 won buna yazdım. Şöyle hızlı hızlı göstereyim ya. Buradan hiç fena olmayan bir para gelecek. Her şeyi kurmadım. Birazdan bir pazar daha kuracağım. Zira sığmayacaklar pazara. Yani 1000 won limitini geçeceğiz. Öyle bir sıkıntımız var. Yayımız iyi para ediyor. Yayımıza da camdan birazdan bakıyor olacağız. Bakalım fiyatların hepsini makul fiyatlara koydum. 2-3 item istisna. O itemler benim gözümde kıymetli olduğu için çok fazla da aciliyetten de won'a da ihtiyacımız olmadığı için onları biraz pahalı koydum. İşte misalen örnek vermem gerekirse bu. Yani ben bu benim gözümde değerli olduğu için biraz pahalıya kurdum. Bakalım bu pazardan ne kadar ne gelecek ne gidecek. Hemen diğer pazarı kuralım şimdi. Efendim bu itemlerin de fiyatına bakma şansım oldu. Şöyle bir kalkanım, bu kalkan 23 won eder gibime geliyor. Zira ufak tefek bloğu var. Zaten bu ninja için biliyorsunuz güzel bir kalkan. Ya bu silahla ilgili gerçekten hiç kimsenin hiçbir fikri yok. Benim de yok. Yani teklif de alamıyorum. O yüzden satamayacağız muhtemelen ama ben öyle farazi bir fiyat yazacağım. Emsalini hiç görmedim. Hani bunun emsali olarak 38'ler, 36 onlar, 38 onlar, 40 10 bile hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Bu fiyattan duracak. Gitmezse artık biz bunu bir şeyler yaparız. Giderse de güzel olur. Zaten bu daha fazla bizim bir işimize yaramayacak şu noktada. Bu giderse gider bir yılan silahı alırız. Gitmezse de artık bu çöp olacak bir item değil. Çünkü 11 ort, 2 delici, 2 metin veriyor. Elementi falan hani süper bir yay. Çok da uğraştım zamanında. Çok da para harcadım ben bu yaya. Bu şekilde dursun. Bu pazar da yandan böyle iki pazar. Premium niye almıyorsun dediğinizi duyar gibiyim ama gerçekten app'im bitti. App takviyesi yaptığımız zaman bir premium alıyor olacağız. Pazarlar dursun. Pazarlardan kayda değer bir şey geldiği zaman tabii ki de gösteriyor, söylüyor olacağım. Efendim pazarları kurduktan birkaç saat sonra pazarları oyundan attı. Ben de o yüzden bir şeyin farkına vardım. Dedim ki bu kadar item hakikaten premiumsuz kurulmaz. O yüzden şöyle bir 33 won'dan bir 1000 app kuponu alıyor olacağım. Zaten çarda zannedersem marka vardı. Evet, Kaşmir için. Şunu bir basalım. Hani niye 1000 app kuponu aldım? Zaten 2 gündür 3 gündür ben sürekli camda gözüm. Hatta stok, okey stoğumuz 800'ü geçti. Onları göstermiyorum ama hatta şöyle göstermem gerekirse hemen bir depocuya gideyim. Şu minvalde yani okey stoklarımız, demirci stoklarımız falan her şeyimizi kademe kademe ilerletiyorum. Zırh, elmas yine bakıyorum onlara. Şimdi konumuz bu değil. Konumuz şu. Biraz bir premium pazar açmamız lazım. Yaklaşık bir haftalık falan bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle başlayalım bakalım ne çıkacak. 12 saat. 3 gün. Çok güzel. 3,5 gün oldu. Güzel. Okey. Şöyle 4 gün 6 saat oldu. 5 gün sayılır. Şu an 5 gün oldu.
6 gün oldu sayılır. Şöyle tam 6 gün. 7 gün oldu. 1061 hep vardı. 890, 871 hep kaldı. Tam 10 tane açmışız. 100, işte 200 hep, 190 hep gibi bir şey yapıyor. Ben şimdi hemen premium'u azı ayarlayayım. Bir gün, 4 gün, böyle 5, böyle de tam 7 gün yapıyor. Güzel. 190 hep'e 7 gün okeydir bizim için. Şunları hemen çara itemleri koyayım. Ardından pazarımızı kurmaya başlayalım. Ben tekrardan pazarı kuracağım ama tabii ki de bu süreci size hiç göstermeyeceğim. Daha demin kurduğum için fiyatlar aynı şekilde kuruyor olacağım. Bir değişiklik olursa ondan sizlere tabii ki de bahsediyor olurum. Ben gideyim bir pazarı kurayım. Efendim şamanımız 110 level oldu gördüğünüz üzere. Alırım bir hayırlı olsunuzu. Cidden canımız çıktı ama sonunda yaptık. Bunun silahı satılığa gidecek. Onun dışında şu küpesi satılığa gidecek. Bunlar daha kaliteli itemlerle değişmesini istediğim şeyler. Aslında küpesi şimdilik dursun, lazım olabilir. Bunlar da bize lazım. Zodiac çana geçmemiz lazım. Zaten bu çarın peti de burada duruyor. 90 level yapacağız ama bulduğumuz zaman. Şimdi bir hemen suraya geçelim. Şunun bir fiyatını önce bir bakayım. Ardından şunu bir pazara kuralım. Emsalen şöyle bir şey var. 6 won demiş. Bu var. 4 won demiş. Onun dışında artı 8. Bizimkinden çok iyi bunlar. Dolayısıyla ben bizim vatandaşa bir 5 won falan yazayım. Bir de pazarı göstereyim. Pazarda birkaç bir şey satılmış. Efendim şöyle pazar çarımı göstermem gerekirse 46 wonluk bir satış var. İnanın ne gitmiş hatırlamıyorum. Biraz uzun zaman oldu pazarı kuralı. Buna şöyle 5 won 50 M yazacağım. Şuradan da paramızı alalım. Dursun. 280 mi oluyor? 45. 270 won bandında bir paramız var. Güzel, bakalım bu pazardan ne kadar para gelecek. Yayı kuramadım. Yakut'u kuramadım. Kiyanet'i kuramadım. Bunları elden satıyor olacağız. Devam edelim bakalım ne yapıyor olacağız. Efendim çılgınlık yapacağım. Bu yapacağım şey şunu almak oluyor olacak. Şu an para burada yeterli değil. Hemen bu suraya geçelim. Burada 45 won gibi bir para var. 2 won'a da korku maskesi gitti demin. 47 won, 51 won. Şu 51 won'u hemen ben bir şamana vereyim. Paramız çıkışmadığı için ortaklaşa giriyor olacağız. Ortaklaşa gireceğimiz arkadaşımdan 25 won borç alıyor olacağım. Tabii ki de bendeki Seterort mükemmel Yakut'la bu işi denemiyor olacağım. Şöyle alalım 25 won'umuzu.
300 won'a aldık. Şu an eksi 25 won'dayız. Şöyle ticaret atalım. Yakut'u gösterelim. Ortaklaşa gireceğiz. Kâra zarara ortağız. Yani yapılır iş değil. Akıllı insan işi değil. Hele hele benim durumumdayken hiç hiç değil ama bakalım. Bakalım ne olacak. Şu Yakut'u alayım ben. Efendim şöyle atacağımız Yakut. Vallahi ben o kadar kumar oynadım. Daha böylesi ilk defa oluyor. Cidden çok hoş olmayan durumlarla karşılaşma ihtimalimiz var. Zira mesele hani bütçemizi aşan bir şey yapıyor olmamız mesele. Normalde bu kadar büyük çaplı bir şeye girmem için iyi bir bütçem olması lazım. Bir CH2'ye geçelim hemen. Benim totemim CH2'dir. CH2 simyacıya bir gidelim, bir bakalım ne çıkacak. Ya bunun geçmesi lazım abiler. Yoksa fena naneyi yeriz ya. Çok tatlı, çok tatsız olur. <laughs> Şöyle saflık. Arkadaşın 300 won'u hemen hemen benim de 300 won'um. Atıyorum abi. Attım. Berlin duvarı. Yaz abi eksi 300 won. Bu video burada bitsin ya. Bu video burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın abi.